Beaulis'in iki eyelinerını aldım. Birlikte deneyeceğiz. Bu eyelinerların farklı birer özelliği var. Keçe uçları var ama diğer taraflarında şöyle damgaları var. Pembe olanda da şöyle bir kalp var. Gözüme pembe olanı, tek gözüme de mavi olanı uygulayacağım. Sonra damgalarına bakacağız. Böyle yoğun bir yapısı yok, su gibi. Hatta su gibiden ziyade gerçekten bir keçeli kalemmiş hissi veriyor. Sürümü kolay bence. Renklerini de bayağı iyi veriyorlar. Hanımefendi, böyle bir eyeliner çekişi yok. Biliyorum ama görebilmeniz açısından şu an böyle sürdüm. Şimdi damgalarını gösteriyorum. Gerçekten gözüküyor. Bayağı güzel. Çiçek açtık. <laughs> Benim beceriksizliğime verelim. Hmm. Yani kalp biraz hayal kırıklığı oldu. Çünkü şöyle yakından bakın. Bunda bir bozukluk var. Elimde deneyeyim. Elde biraz daha iyi ama şöyle bir şey var. Etrafındaki halkayı çıkarmaktan ziyade kalbin üstlerine renk gitmiyor. Sanırım bu ürünlerin tanesi yüz T L'ydi. yüz T L'ye bence mavi olanı kesinlikle alabilirsiniz. Pembe olanla ilgili şüphelerim var. Muhtemelen üründen ürüne değişecektir. Ama böyle bir sonucu var. Bunu da bilin.